Sizlere selamet, esenlik ve huzur olsun Rab'den, Tanrı'dan. Ee, umarım iyisinizdir, saatiniz yerindedir. Tabii en önemlisi umarım ruhunuz tam bir esenlik ve huzur içindedir. Çünkü İsa dedi, İnsan dünyayı kazanıp da ruhundan olursa bunun ona ne yararı olur efendim. Sizleri İsa'dan selamlayarak başlamak isterim. Ee, biliyorsunuz bizde teşbihte hata olmaz diye bir atasözü vardır. Teşbihte hata olmaz. Bence bu zamanla yozlaşmış bir ifade. Çünkü teşbihte hata olmaz. İnsanlar birbirlerine artık hakaret ederek hakaret ediyorlar ediyorlar. Sonra teşbihte hata olmaz tabii diye. Fakat bunun doğru kullanımı bu değildir efendim. Teşbihte hata olmaz demek benzetmede hata, benzetmede yanılma olmaz. Yani bir benzetmeyle el ele gitmelidir aslında teşbihte hata olmaz atasözü. Tabii İncil'i okumuş olanlarınız var mı bilmiyorum. Eğer okursanız göreceksiniz İsa Mesih halka, öğrencilerine, öğretilerinin hepsinde teşbihlere başvurdu. Benzetmedir, yani benzetmelere başvurdu. Hatta Matta'da şöyle diyor. İsa bütün bunları halka benzetmelerle anlattı. Benzetme kullanmadan onlara hiçbir şey anlatmazdı. O zaman Tanrı bizleri günahlarımız içinde bırakmayıp beden alıp yanımıza gelecek kadar alçalıyor. Alçak gönüllüyüm dedi İsa, yumuşak huyluyum. Bir de üstüne aciz insanlar anlasınlar diye göklerin egemenliğinin öğretisini, hakikatini, derinliğini bir de benzetmelerle anlatıyor. Aslında burada Tanrı'nın ne kadar sevecen ve merhamet dolu olduğunu, yüreğini biz burada göremek, görebiliyoruz. Tabii bugün e, Hristiyanlığın, Hristiyanlığa en fazla saldırılan nokta veya en fazla anlaşılmayan nokta desek e, belki daha iyi olur. Bağışlanmayacak bir günah var efendim. Biliyor musunuz Hristiyanlıkta? Hiç duydunuz mu? Bağışlanmayacak bir günah var. Bilmiyorum hiç kiliseye gittiniz mi veya Hristiyanlarla iletişime geçtiniz mi? Şunu duyarsınız Hristiyanlardan. Biz kurtulduğumuzdan eminiz, kurtulduk. Cennete gideceğiz. Yani bu bizim işimiz değil, bizim başarımız değil ama Tanrı'nın sağlamış olduğu lütuf ve armağandır. Tanrı söz verdi, İsa söz verdi dedi, bana iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Ama burada bir tezatlık ve çelişki mi var acaba? E, çünkü bağışlanmayacak bir günahta olduğundan söz ediyor. Aslında ama bunun için e, metne biraz girmemiz lazım, metne biraz bakmamız lazım, biraz araştırmamız, biraz kafa yormamız lazım. Anlamaya çalışmamız lazım. Çünkü İsa benzetmelerle bizim hayatımıza konuşmak istiyor efendim. E, ben bugün Matta on ikinci bölümden okuyacağım. Matta on ikinci bölümden okuyacağım. Matta on iki, yirmi ikinci ayetten itibaren okuyacağım ama oraya gelmeden önce e, şimdi burada e, İsa ve Baalzevul başlıklı bir metin. Aslında burada olan şey şu, e, İsa mucizeler yapıyordu. Tanrı'nın ruhuyla şifalar veriyordu. E, ve tabii çağdaşları Yahudi öğretmenler Sıkı dindarlar, tabi sahte dindardır bunlar. Ee, İsa'nın bu mucizeleri ve şifaları şeytanın gücüyle yaptığına ikna olmuşlardı ve böyle suçluyorlardı aslında İsa'yı. Fakat buna gelmeden önce e, Matta on beş, Matta on ikinci bölüm on beşinci ayetten yirmi bire kadar biz şunu görüyoruz. İsa şifalar verdi ve orada kırk ikinci bölüm, Yeşaya kırk ikinci bölümden bir alıntı görmekteyiz. E, kulum diyor. İşte kulum, onu ben seçtim dedi Rab onun için. Ruhumla onu donattım, ruhumu üzerine koydum, hoşnut kaldım ondan ve devam edecek. Tabi kul dediğimizde efendim sakın yanlış anlamayın. E, bu normal bir insan gibi olan bir kul değil. Yani normal Adem oğlundan daha farklı, daha üstün, daha yüce, daha kudretli, tam itaatkar. Mükemmel, kusursuz ve bütün insanların aksine, çünkü ayet diyor, herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Tevrat ve Zebur'un buyurduğu, Tanrı'nın buyurduğu altı yüz on üç tane kuralı eksiksiz kendi bedeninde tamamlayan mükemmel bir insan sureti görüyoruz. Bunu hiçbir insan yapamadı. Fakat Tanrı olan İsa Mesih kusursuz olduğundan mütevellit bunu tamamlamıştır. Lekesiz, kusursuz bir biçimde tam Tanrı, tam insandır bizler için. Bu çok önemli. Bununla ilgili tabi Galatyalılar'da şöyle diyor Rab. Ama zaman dolunca Tanrı, Tanrı yasa altında olanları özgürlüğe kavuşturmak için kadından doğan, yasa altında doğan öz oğlunu gönderdi. Öyle ki bizler oğulluk hakkını alalım. Yani diyor ki yasa altında yaşayan sizler bu yasayı tamamlayamadınız ama mükemmel kul olan, yani Rabbin bahsettiği ikinci Adem sizin yapamadığınız bu itaat eylemini kendinde mükemmel bir şekilde tamamladı ve yasayı tamamladı. O zaman ona iman edersek yasayı e, biz de tamamlamış sayılıyoruz. Çünkü Tanrı bize baktığında oğlunun kusursuzluğunu ve doğruluğunu görüyor. Biz de bu şekilde salihlerden sayılıyoruz İsa Mesih aracılığıyla. Tabii arka plandan biraz bahsettim. Okumaya başlamak istiyorum. Ee, okudukça tabii ayetler arasında sizlere e, gerekli ayetleri e, söyleyeceğim, anlatacağım, arka plan bilgisi vereceğim. Bu arada çayımı yudumlayayım. Biraz açık bir çay, yapacak bir şey yok yani. Az demledim, kusuruma bakmayın lütfen. yirmi ikinci ayette şöyle diyor. Daha sonra İsa'ya kör ve dilsiz bir cinli getirdiler. İsa adamı iyileştirdi. Adam konuşmaya, görmeye başladı.
Bütün kalabalık şaşırıp kaldı. Bu Davut'un oğlu olabilir mi diye soruyorlardı. Şimdi anlamanızı istediğim bir şey var arkadaşlar, sevgili izleyiciler. Davut'un oğlu derken burada neyi kastediyor metin? Davut'un oğlu. Halk demek ki Davut'un oğlu diye birini bekliyor. Davut'un soyundan gelecek birini bekliyor ki İsa'nın yapmış olduğu mucizeleri ve vermiş olduğu şifaları bu Davut'un oğluna yorabilsinler. Peki neye dayanarak halk Davut'un oğlu diye birini bekliyor? E, Davut'tan gelecek birini diye bekliyor. Tabii bunun için gayet tabii ki doğal olarak bizim eski antlaşma dediğimiz Tevrat ve Zebur kısmına gitmemiz gerekiyor. Ee, Tanrı halkını e, Mısır'dan çıkartmıştı. E, bir hakimler dönemi, yani vaat edilen topraklara onlar gitmişlerdi. İbrahim'e vaat edilen topraklara tekrar döndüler. E, bir süre onları e, hakimler yönetti. Bir süre onları hakimler yönetti. Ve halk dedi ki bir gün çıkıp taşkınlık ettiler. Bizim başımıza bir kral ata. Ey peygamber Samuel, peygambere gidiyorlar. E, ve Rab dedi ki onlara bir kral ata Samuel. Çünkü bu halk kralları olarak beni reddetti. E, onlar, onlar için Tanrı yeterli değildi ve dünyasal materyal bir yönetici de istediler. Rab bunu verdi. Saul adında bir kral çıkartıyor. Saul ilk başta tanrısal yoldaysa da sonradan tanrısal yoldan saptı. E, meshedilmiş olan da meshedildi kral olarak. Fakat saptı, kötü bir sona maruz kaldı ve sonra Davut. Genç Davut kral olarak meshedildi. Tanrı onun için yüreğime yakın demişti. Yüreğime yakın adam. Tanrı dostu Davut, Tanrı e, dostu e, Peygamber Davut, Kral Davut. E, tabii Tanrı ona bazı vaatlerde bulunuyor kardeşler. Tanrı Davut'u gerçekten çok sevdi. Öyle ki Davut'tan sonraki İsrail kralları için hep şu ifade geçer. Atası Davut gibi Tanrı'nın yolunda yürüdü. O zaman Davut evet günahkardı. Bu arada günah işledi, zina etti, cinayet işledi, birçok kötü şey yaptı. Fakat yine de Tanrı merhametiyle ve lütfuyla onu kurtardı. Tövbekar bir yürek verdi. İkinci Samuel bölümüne geldiğimiz zaman, kısmına geldiğimiz zaman şöyle okuyoruz. Tanrı'nın Davut ile olan antlaşmasını okuyoruz. Tanrı bir antlaşma yapmak istedi. E, ve şöyle diyor. Peygamber e, Nathan geldi ve Samuel'le konuşuyor şimdi. Rab senin için bir soy yetiştireceğini belirtiyor. Ey Davut. Sen ölüp atalarına kavuşunca senden sonra soyundan birini ortaya çıkarıp krallığını pekiştireceğim. Tanrı diyor. Adıma bir tapınak kuracak olan odur. Ne demişti İsa? Bu tapınağı yıkın, üç günde tekrardan inşa edeceğim. Ya dedi ki oradaki Yahudiler, sen ne diyorsun üstad, bu, bu, burası kırk yılda elli yılda inşa edildi. Sen şimdi yıkın üç günde inşa edeceğim diyorsun. Ama diyor ki İsa'nın kendi dirilişinden bahsettiğini anlamadılar. O yüzden hakiki tapınakta İsa Mesih'in bizzat kendidir, bedenidir.
Ben de onun krallığının tahtını sonsuza dek sürdüreceğim. Ben ona baba olacağım. Yani Davud'un soyundan çıkanı söylüyor. Ben ona baba olacağım. O da bana oğul olacak. Kötülük yapınca onu insanların değneğiyle, insanların vuruşlarıyla yola getireceğim. Şimdi burada yanlış anlamayın. Bu peygamberlik iki yönlüdür. Evet, burada bahsedilen kişi aynı zamanda Davud'un oğlu Süleyman'dır ve tapınak yapmıştır. Ama nihai çerçevede, tanrısal kurtuluş bağlamında bu nihai olarak İsa Mesih'i gölgeleyen bir peygamberliktir, bir tipolojidir bizim de ilahiyatta adını verdiğimiz. Ama senin önünden kaldırdığım Saul'dan esirgediğim sevgiyi hiçbir zaman esirgemeyeceğim. Davut günah işledi, benden koptu. Ama seninle bir antlaşma yapıyorum kendi adım uğruna. Senin soyundan gelecek olan, şimdi ne diyor? Soyun ve krallığın sonsuza dek önümde duracak. Tahtın sonsuza dek sürecektir. Tanrı'nın vaadini görüyor musunuz? Ee, bizim çok meşhur bir sözümüz var biliyorsunuz. Bu dünya Süleyman'a kalmadı. Bu dünya hiçbir imparatora kalmadı. Bu dünya Davut'a kalmadı. Bu dünya oğlu Süleyman'a, Kral Süleyman'a kalmadı. Kendisi ki hayatının zaten son dönemlerine doğru Süleyman çok ciddi günahlar işledi. Ciddi ciddi günahlar işledi. Hatta putlara doğru döndü. Son dönemde tövbe ettiğini düşünüyoruz. Ama diyor ki bir kişi gelecek ve hükümranlığı, krallığı, egemenliği sonsuza dek sürecek. Hiçbir zaman diyor önümden atılmayacak bu krallık. Tabii ki dünyasal krallıkların hepsi yok oldular. Ama İsa Mesih'teki o hükümranlık diyordu Yeşaya'da dokuzuncu bölümde, krallığı sonsuza dek sürecek, hükmedecek. O bizim kralımız ve sonsuza dek hükmediyor. Dikkat edelim, bu kişi baba oğul ilişkisi olacak, sonsuza dek olan bir kral olacak. İşte o zaman İsrail halkı e, bu olayda da görüldüğü gibi gerçekten Davud'un soyundan gelecek olan, kurtarıcı olan Mesih'i bekliyorlar ve birbirlerine soruyorlar. Gerçekten bu adam Tanrı'nın Davud'a vaat ettiği Davud'un soyundan çıkacak kişi mi? İsrail'in kurtarıcısı mı? yirmi dördüncü ayette şunu diyoruz, görüyoruz. Ferisiler. Ferisiler bir e, sıkı Yahudi tarikatıydı. Efendim kendileri yasaya sıkı sıkıya bağlılardı, materyalistlerdi. Şunu diyorlar. Ferisiler bunu duyunca halkın bu tepkisini, bu adam cinleri ancak cinlerin önderi Baal-Zebul'un gücüyle kovuyor dediler. Bakın, Tanrı'dan bir adam mucize yapıyor. Halkın tepkisi, sorgulaması var, muhakemesi var. Gerçekten Tanrı'nın işi mi bu? Tanrı'nın işlerine nasıl da balta vuruyorlar. Hayır, bunu şeytanın gücüyle yapan birisi bu diye ithamda bulunuyorlar İsa Mesih'e. yirmi beşinci ayette şunu okuyoruz. Onların ne düşündüğünü bilen İsa şöyle dedi.
Onların söylediklerini duyan İsa mı diyor ayet? Onların ne düşündüğünü bilen İsa mı diyor? Demiyor muyuz yüreklerimizi, niyetlerimizi sınayan Allah'tır, bilir, ruhları araştıran, değil mi? Kimsenin ona bir şey söylemesine gerek yok. Daha diyor ayet, ağzımızı açmadan yüreğimizden geçenleri bilen bir Tanrı. İsa buydu. İsa böyleydi. Öyle ki Yuhanna iki yirmi beşte bu meseleyle ilgili aynısını şöyle söylüyor. İnsan hakkında kimsenin ona, İsa'ya bir şey söylemesine gerek yoktu. Çünkü kendisi insanın içinden geçenleri biliyordu. İsa içinizden geçenleri biliyor. İsa niyetlerinizi biliyor. Ee, ve gerçekten dikkatli yaşamamızı buyuruyor. Ona gelmemizi buyuruyor. Ayet diyor ki kapıda durmuş çalıyorum. Bir kişi o kapıyı açarsa onunla beraber ben yemek yiyeceğim. Aynı masada oturacağız. Paydaşlığımız sürecek. O zaman İsa'ya bu kapıyı açın. Çünkü yüreklerinizi biliyor. İsa ne, ne, ne düşündüklerini biliyordu, yüreklerinden geçeni. Ve şöyle dedi. Şöyle bir tepki veriyor, karşılık veriyor. Kendi içinde bölünen ülke yıkılır. Kendi içinde bölünen kent ya da ev ayakta kalamaz. Eğer şeytan şeytanı kovarsa kendi içinde bölünmüş demektir. Bu durumda onun egemenliği nasıl ayakta kalabilir? Yani düşünün, iki tane ülke savaştalar. İki ülke savaştalar. Bir ülkede iç savaş çıkıyor. Ve aynısını bahsediyor İsa Mesih. Yani eğer ben şeytandansam neden şeytanı kovayım? Eğer şeytandan olsaydım şeytanın hükümranlığını güçlendirmek için uğraşırdım. Eğer ben diyor yirmi yedinci ayet cinleri Baalzebul'un gücüyle kovuyorsam, ki Baalzebul kim? Ee, sineklerin efendisi, tam anlamıyla literal çevirisi budur, modemot çevirisi budur. Fakat anlamı o zamanki kültürel anlayış ve bağlamda şeytan, yani Lucifer'ı kastediyor. Şeytanın gücüyle kovuyorsam sizin adamlarınız kimin gücüyle kovuyor? Bu durumda sizi kendi adamlarınız yargılayacak. Benim kovduğum gibi sizin adamlarınız da kovmaya çalışıyor. Siz de cinleri kovma ayinleri, ritüelleri yapıyorsunuz. E onlar Tanrı'dan geldiğini söylüyorsunuz da benim şeytandan geldiğimi mi söylüyorsunuz? Bu durumda sizi kendi adamlarınız yargılayacak. Son günde size tanık olacak olan onlardır diye İsa onları suçluyor. Mahkumiyet altına alıyor, günahlarını gösteriyor. Ama ben, yirmi sekizinci ayet, cinleri Tanrı'nın ruhu ile kovuyorsam Tanrı'nın egemenliği üzerinize gelmiş demektir. Eğer ben bunu Tanrı'dan, Tanrı'dan gelen güçle ve ruhla yapıyorsam o zaman Tanrı'nın egemenliği aranızda, tövbe edip iman edin.
yirmi dokuzuncu ayette İsa bizim anlayışımızı biraz aslında e, bir yere çekmek istiyor. Bir kimse güçlü adamın evine girip malını nasıl çalabilir? Ancak onu bağladıktan sonra evini soyabilir. Diyor ki ben güçlüyüm, ben her şeye kadirim ve benim üzerimde bir kudret yok. O zaman şeytan nasıl benden gelip çalacak? Ben şeytanla nasıl ortak olabilirim? Nasıl paydaş olabilirim? Nasıl onun egemenliği için bunu yapıyorum dersiniz. Ancak onu bağladıktan sonra evini soyabilir. Ben şeytanın otoritesine bağlı değilim. Tam tersine o benim önümde boyun eğecek. Benim gücüm onunkini aşıyor. Kimse beni yetkisi altına alamaz. En güçlü adam, en güçlüsü kimdir? İsa Mesih. Benden yana olmayan bana karşıdır. Benimle birlikte toplamayan dağıtıyor demektir. Bunun için size diyorum ki insanların işlediği her günah, ettiği her küfür bağışlanacak ama ruha küfür, küfür bağışlanmayacaktır. İnsanoğluna karşı bir söz söyleyen bağışlanacak ama kutsal ruha karşı bir söz söyleyen ne bu çağda ne de gelecek çağda bağışlanacaktır. Benden yana olmayan diyor bana karşıdır. İsa'dan yana mısınız? Gerçekten İsa'nın yaptığı şeylerin Allah'tan geldiğine inanıyor musunuz? Gerçekten İsa'nın kendi yetkisiyle Allah'tan Allah, nurdan nur, beden almış Tanrı, haçlanmış olan Mesih'e iman ediyor musunuz? İsa diyor benden yana değilsen bana karşısın. Benle birlikte toplamıyorsan dağıtıyorsun. Şeytana hizmet ediyorsun. İsa dedi. Ben demiyorum, İsa diyor. Bunun için size diyorum ki dedi, her günah bağışlanacak ama ruha edilen küfür bağışlanmayacak. Şimdi zor ayetlere geliyorum. İnsanoğluna karşı bir söz söyleyen bağışlanacak. Şimdi insanoğlu nedir? Daniel yedinci bölüme baktığımız zaman diyor ki insanoğluna benzer birini gördüm görümlerimde, Daniel peygamber. Bütün oymaklardan, bütün kavimlerden insanlar geldi onun önünde secde edip tapındılar. İsa kendine insanoğlu benim dedi. Tabii ki insanoğluna benzeyen kim? Tanrı. Tanrı'nın kendisi. Ama diyor ki insanoğluna bana, yani bu, bu arada okursanız insanoğlunun İncil'de kaç kere geçtiğini birçok kez İsa kendini e, insanoğlu olarak adlandırmış. Bu ünvanı kendisinin olduğunu söylemiştir. İnsanoğluna söz söyleyen söz, söz söyleyen bağışlanacak ama ruha karşı bir söz söyleyen bağışlanmayacaktır diyor. Şimdi zor. E şimdi siz diyebilirsiniz ki ey Hristiyan adam, burada bir tezatlık, ikilem yok mu kardeşim? E diyorsunuz ki İsa Tanrı'dır, e ruh da Tanrı'dır diyorsun üçlü birliğe göre. Ama İsa diyor ki yani bana küfreden bağışlanır ama ruha küfreden bağışlanmaz. Tamam, haklısın.
Ben sana şunu anlatmak istiyorum. Ruh diyor, kutsal ruh, Tanrı'nın ruhu. Ta başlangıçta ilk sayfada, ilk ayette görüyoruz. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde, değil mi, dolanıyordu. Tanrı'nın ruhu bizzat Tanrı'nın kendisidir. Elçilerin işlerinde okuyoruz. Petrus Hananya ile Safira'yı azarladı. Kutsal ruha yalan söylemekten hiç çekinmedin mi? Tanrı'ya yalan söylemekten hiç çekinmedin mi? Kutsal ruhun biz, kutsal ruh bizzat Tanrı'nın kendisi. Peki, üçlü birlikteki üç şahsın hepsinin kendisine ait bir görevi, bir hizmet alanı vardır. Dünyada ve hizmet, yani insanların yüreklerinde, evrende. Peki ruhunki nedir? Kutsal ruhun görevi ne? Kutsal ruh neden? Yani ne yapıyor? Kutsal ruh ne düşünüyor? Değil mi? Babayla İsa'yı tanıyoruz ama ruhu bence çok tanımıyoruz. Onunla ilgili İsa Mesih şöyle diyor. Babadan size göndereceğim yardımcı, Yuhanna on beş yirmi altı. Yani babadan çıkan gerçeğin ruhu geldiği zaman bana tanıklık edecek. Bana diyor tanıklık edecek ruh. on altıncı bölüm on dördüncü ayet gene Yuhanna şöyle diyor. O kutsal ruh beni yüceltecek. Çünkü benim olandan alıp size bildirecek. Mesih'in ruhu diyor başka bir ayet Galatyalılarda. O zaman bu bağlamda, bu ayetlerin ışığında ruhun görevi İsa'ya tanıklık etmek ve İsa'yı yüceltmekse, o zaman ruha küfretmek demek İsa'ya küfretmek demektir. Çünkü ruha küfrettiğiniz zaman İsa'yı yüceltmiyor ve İsa'ya tanıklık eden ruhu hor görüyorsunuz. Öyle değil mi? İnsanoğluna diyor. İsa'nın iki tane duası var. Bir insan, tam insan, tam Tanrı. O zaman evet, insana küfür, küfred, insana söylenen her şey bağışlanacak. Küfredilen bütün günahlar bağışlanacak ama Tanrı'ya edilen küfürler bağışlanmayacak. Bir dakika. Pavlus, Elçi Pavlus, Resul Pavlus Allah'a küfretti, Allah'ı reddetti, Allah'ın mucizelerini reddetti, İsa'nın tanrılığını reddetti ama günahlarının bağışına kavuştu ve nitekim birçok Hristiyan da öyle. Ben de bunların içindeyim. Rabbin lütfuyla kurtuldum hamdolsun. Hak etmediğim halde toz ve külüm diyor İbrahim peygamber. Ben toz ve külüm, toprak kurduyum ama buna rağmen Rabbin lütfuna mazhar olduk. Biz kendi işlerimizden değil, Rabbin lütfuyla. Peki bu nasıl olur? Bu ne demek o zaman? E, küfredenler bağışlanıyorsa burada İsa kendiyle mi çelişiyor? Kutsal ruha karşı bir söz söyleyen bağışlanmayacak. Kutsal ruha küfür. Arkadaşlar.
Son nefesinize kadar İsa'yı reddederseniz kutsal ruhun yapmış olduğu bütün işleri reddediyorsunuz. Kutsal ruhun çevrenizde yaptığı bütün işleri reddediyorsunuz. İsa'nın işlerini reddetmiş oluyorsunuz. İsa'yı yücelten kutsal ruhu hor görüyorsunuz. Ama tövbe eden kişi için bütün günahların bağışı var. Ama dik başlılık edip, kalın boyunluluk edip de Tanrı'nın ruhuna karşı direnirseniz efendim, İsa diyor, işte meyve vermeyen bütün dallar alır, alınır, atılır ve ateşte yakılır. O zaman meyve vermek lazım. O zaman iman etmek lazım. Kutsal ruha karşı bir söz söyleyen diyor, ne bu çağda ne gelecek çağda bağışlanacaktır. Kutsal ruha küfür, İsa'ya küfür, İsa'ya iman etmemektir. Biliyorsunuz kutsal ruh Elçilerin İşleri ikinci bölümde imanlılar topluluğunun üzerine ne yapıyor? Geliyor, iniyor. Kutsal ruh bizlerde çalışıyor. Kutsal ruh bizleri değiştiriyor. Kutsal ruh bizlere anlayış veriyor. Kutsal ruh bizleri yeniden doğuş yıkamasıyla yıkadı. İsa dedi, yeniden doğmadıkça bir kimse Tanrı'nın egemenliğine, hükümranlığına, cennete giremez, gidemez. O zaman lütfen Tanrı'nın ruhunu çağırın. Tanrı'nın ruhuna yalvarın. Günahlarınızın bağışı için İsa'ya iman edin. Çünkü Pavlus hapishaneydi, hapishanedeydi. Oranın gardiyanı Pavlus'un kaçtığını duyunca kendi canından olacağından korkarak yöneticileri onu öldürecekti. Tam kendini öldürecekken dur dedi, bunu etme kendine Pavlus. Buradayız. Efendiler dedi. Kurtulmak için ne yapmam gerekir? Siz Tanrı'dansınız. Biz bunu gördük. Tanrı'nın ruhu sizin aranızda. İsa'yı ölümden dirilten Tanrı'nın ruhu sizinle birlikte. Ne yapmam gerekir? Kurtulmak için ne yapmam gerekir? Pavlus'un cevabı şu. Rabbi İsa'ya iman et, sen de ev halkında kurtulursunuz. Zekat ver, tapınağa çık, kurban kes, buhur yak, bağış yap, kiliseye git, ondalık ver, vaaz vaaz dinle, kitap oku, kutsal kitabı oku, çalış demiyor. Kurtulmak için ne yapmam gerekir efendi? Rabbi İsa'ya iman et. O zaman sen de günahlarının bağışı ve Yaradan'la barışmak için İsa Mesih'e iman et. Tanrı'nın sözünü oku. Temennim budur. Umarım anlatabilmişimdir. Bugün İsa Mesih'in meşhur teşbihini benzetmesine baktık. Ve gerçekten kutsal ruha küfür ne demek? Bunları kafa patlattık. İsa'dan sizlere esenlik ve lütuf diliyorum. Umarım gerçeğin bildirisini hafife almazsınız ve gerçekten bunun size Tanrı tarafından ulaştığını bu bilince gelirsiniz. Esen kalın.